Evet, herkese merhabalar. Naturel Yaşam ailesinden hayırlı günler diliyoruz. Bugün ee, bağ budayacağız. Bağ bahçesindeyiz. Görmüş olduğunuz arazimiz siyah üzüm, beyaz üzüm, üç çeşit bu arazide üzüm bulunmakta. Biz siyah üzüm, palayır cinsi dediğimiz üzümlerin budamasına başlayacağız. Babam bir sıra yapmış. Biz de yardım olsun diye hem video olsun size gösterelim nasıl yapıldığını. Sizler de izleyin, görün istedik. Umarım size bugün yardımcı oluruz. Evet, bu üzümümüz palayır cinsi üzüm. Değil mi baba?
Evet, Kare ismi cinsi üzüm.
Bunun budamasını nasıl yapıyoruz?
İki tane bıraktık oradan şimdi.
İki kol bırakıyoruz.
Bu şimdi biraz e, fidanlar ufak olduğu için fazla şey bırakamıyoruz yani. Bol bırakamıyoruz. Mesela bu da ufacak. İnce olduğu için
Enerjisini veremiyor değil mi?
besleyemez yani şimdi. Besleyemediği için fazla bırakmıyoruz.
Kaç dal bırakacağız mesela bundan?
Şu ikisini bıraksak yeterli gelir. Şuradan vuracağız. Bunu da buraya bırakacağız ama ucunu vurmayalım.
Şöyle. Şöyle uzatalım şunu.
Bunu daha iyi yani, daha iyi. Onlar dursun.
Şöyle şunu ağına da verelim. Bu bak, bu daha gelişmiş mesela.
Biraz daha kalın olduğu için mesela burada şunu bırakacağız. Tamam mı? Şunu bırakacağız. Buradan da şunu. Tamam mı? Yani şuradan şunu vuracağız.
Çünkü tellere uzasın.
Evet.
Evet.
Şuradan vuracağız.
Daha çok gençleşmesi sağlanıyor.
Yani şimdi de e, kuvvetlenmesi lazım. Eğer çok verirsek bu sefer kökü gelişemez, ince kalır.
Körpe olan dallarını uzatıyoruz.
E, evet, taze dallar olursa daha güzel olur, daha iyi verim olur.
Dallara.
Mesela bu buraya uygun. Şöyle yaptık mı tamam. Bundan sonra şunu şuradan da mesela şu, şu kalın biraz alalım. Burada da şu da şu da olur, bu da olur. İkisi de olur. Bunu şu alttakini alacağız.
Tabii telleri de sökmek lazım iplere. İpleri sökmezsek olmaz.
Yani şunu şöyle alıyoruz.
Bu kestiğin, şu bıraktığın dalda kaç tane göz olacak? yedi göz müydü? yedi sekiz göz.
Şimdi ben bunları kesmiyorum. Sonra bir daha keseceğim. Uçlarını vuracağım. Şuradan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane bıraktık mı yeter bu kök için.
Daha sonra mı keseceğiz onu?
Daha sonra onları keseceğim ben. Buradan da şöyle şunları bırakırsak şu da olabilir.
Hmm.
Şu daha iyi.
Bunları da
Şunu keselim. O da orada kalsın.
ha, bir buradan bir buradan, sağdan soldan.
Şunu buradan alıyorum. Fazlalık burada bu. Olay bu.
Evet, kaç dal bırakmış olduk? bir, iki, bir, iki, dört tane toplam.
Dört tane yatırıyoruz. Daha sonra bunları kısaltacağız. Gelelim buraya.
Palayır cinsi olarak dört tane.
Dört tane bıraktık ama onları daha kısaltacağız.
Beyaz.
Öyle bırakmayacağız yani. Şimdi burada da
Şunları,
şimdi burada da hmm, şunu alalım buradan.
bunlar engel oluyor bize. Şunları sökelim.
Bunu da alalım şuradan.
Baharda bunları kullanacağız tekrar. Bunları atmıyoruz.
Evet. Burada daha alalım.
Oradan göz bırakıyordun seneye için şuradan.
Yok, bu alt aşağıda kalıyor biraz.
Yukarıda olduğu zaman mı göz bırakıyoruz yukarı?
Ha, yukarıda olsun.
Seneye oradan patlayıp gençleşmesi sağlanıyor.
Hı hı. Mesela sendekini buradan bırakabilirim. Bak gördün mü? Şunu, şunu bırakabilirim buradan.
Ne olacak? Seneye o uzayacak.
Buradan patlayacak. Buradan vereceğim yani.
Hmm, tabii.
Anladın mı?
Budama yaparken bir sonraki seneyi de hesap etmek lazım.
Burada da bunu bu tarafa yatırırsak bunu da böyle yatırırız. Böyle olur. Bunu da buraya yatıracağız.
Şekil.
Tamam mı? Bunu da şöyle yattık mı olur şöyle. Şunu şuradan aldık mı olur.
Evet.
Tamam mı? Olay bu.
Tellerin uzunluğuna göre sağa sola dalları yatırıyoruz. Daha sonra bağlıyoruz bunları, bu şekilde bağlayacağız.
Getiriyoruz. Evet.
Beyaz üzüm de bu şekilde budanıyor. Yoksa onun farkı var mı?
Beyaz da boynu bunun gibi aşağı yukarı. Aynı.
Ha, bu, bu da yetişkin bayağı.
Bu da iyi. Mesela bak mesela şu güzel yapmış bu zaten. Kendini vermiş.
Bunlar üç yıllık mıydı bunlar?
Bunlar bu, bu sene üçüncü senesi.
Üçüncü senesi.
Hı hı. Şunu verirsek, şunu çıkarsak da
Evet, koca dal gitti. İpleri de telleri sökelim şöyle.
ellerini varsa söküversen.
Bunlar engel oluyor. Yaklaşık üç yaşındaki Paleyir cinsi üzüm. Yetişkin bir şekilde bu hale geliyor bakarsanız. Bunda da yine iki kol. Oradan da bir şey bırakılır seneye.
Bunu,
Şunu bırakabilirsin aslında.
bunu yatıracağım buraya.
Onu yatırabilirsin.
Güzel, güzel oldu bu. Aha, bunu buraya. Biraz ince gibi ama. Şunu yatırırsam bura güzel olur. İyi. Şunu alayım.
Ağustos ayında başlıyoruz bunun şeyini almaya, üzümünü almaya.
Ağustos'un sonu gibi.
Sonu gibi. Önce beyaz başlıyor. Sonra bu başlıyor.
Bu böyle olabilir.
Evet, onu oraya, onu oraya.
Hı hı. Bunu, bunu buradan kesiyoruz. Şuradan da iki tane şey bırakıyoruz.
Seneye göz bıraktık.
Şuradan. Bunu da alalım.
Evet. Dört dal bıraktık.
Burada bu da ince biraz.
Bu biraz ince kalmış.
İnce. Şu, şu olabilir. Şu ikisi uygun.
Bundan üç tane mi bıraksan?
Yok.
İyi olur mu?
Olmaz.
Olmaz.
İnce çünkü. İki tane yeter.
Ha, üç bile fazla yani.
Fazla. Şu biz ince ya. Şimdi bunu buradan alacağız. Tamam mı?
Çünkü besleme olayı o zaman olmuyor.
Olmaz. Besleme olmaz. İnce ince kalır. Bir de kütükte yaşlanır. Gelişemez yani. Bu böyle kalacak, tamam mı?
Hmm, bu şekilde.
Böyle.
Evet, bu da tam tersine.
Burada güzel şeyler var. Yatacak güzel şey var.
Hangi bırakabilirsin?
Önce şunları çıkaralım mesela.
Şu yatabilir bak.
Şimdi önce şunu çıkaralım bir buradan.
Tabii biz şunları sökelim.
Şeyleri söksen.
Evet. Budamalar başladı. Hava güzel.
Şimdi, şimdi bak burada şu ikisini bırakırsak olur.
Evet, bunu buraya yatıracağız.
Evet. Şunu buradan alıyoruz.
Bunu da buraya yatıracağız. Sağ sol.
Buradan çek şunu.
Aradakini aldık.
Bu buraya, bu buraya. Bunu da alalım buradan.
Bunu da yukarıdan çekelim.
Çek şunu da.
Evet. Sağa sola bunları yatıracağız. Bunları bulduk. Şimdi ortadan da çıkartırız bir tane.
Şimdi burada şunu şu yatar.
Ortadakini alalım.
Şunu alıyoruz. Şunu da alalım buradan. Tamam mı? Bu tamam. Bir de şunu alalım buradan.
Sağ sol iki kol.
Ne?
Oradan da iki kol. Dört kol bırakılmış oldu.
Evet. Tamam. Dört tane kaldı değil mi?
Evet, iki iki dört tane oldu.
Dört tane.
Yetişkin bir
Bu güzel. Bir bayağı şey var.
kütük.
Tamam.
Kaç kilo verir bu ortalama?
Bilemeyiz. Kendine bir gelsin. Olsun. İyi.
Ama ceviz. <laughs>
Kargalar getirmiş.
Kargalar ceviz taşımış.
Evet. Şimdi bunu, bunu,
Bayağı da ağır, içi dolu görünüyor şu anda.
bunu buradan bir şey yapsak.
Bu da ince. Bundan da iki tane bırakacağız.
Buradan bıraksak.
Ama yetişkin bir üzüm bence otuz kırk elli kiloya kadar vermez mi?
Yok vermem. En fazla yirmi beş kilo verir.
En fazla yirmi beş kilo.
Evet. İki tane bıraktık. Bunlar önce budanmış üzüm kütüklerimiz. Dört kol görüyorsunuz. Bir sıra bu şekilde. Bu da yine aynı. Dört kol bırakılmış. Bunlar daha sonra bu şekilde yine bağlanmış. Bağlanacak. Tekrar tele uzatma işlemi yapacağız. Yaprağı binmeden önce ki tele doğru uzansın. Ona göre şekil alsın diyoruz. Bir yerdeki çıkan dalları ortaya attık gördüğünüz gibi. Daha sonra e, dal kırma makinesiyle buradaki dalları ortaya toplamıştık görüyorsunuz. Bunları parçalıyoruz, toprağa karıştırıyoruz. Hiçbir şeyi e, ziyan etmeden <laughs> toprağa kazandırıp tekrar verimli bir hale gelmiş oluyor. Evet. Paleyir üzümlerimiz. Burası tabi daha budanmadı. Burayı da güzel günlerde, güneşli günlerde budamaya devam edeceğiz. Bu kısım budandı. Görüyorsunuz. Bu ağaçta, bu kütükte üç kol bıraktık. Şurada da bir tane ufak e, şey filiz görüyorsunuz. Onu bir sonraki sene için e, fışkın atacak. Oradan verim alalım diye beklettik. Bunda dört tane bıraktık. Şimdi ağacın kütüğün kalınlığına göre vermiş olduğumuz kollar değişiyor tabi. Biraz daha iyi olduğu için bunda dört kol bıraktık. Genel olarak kütüklerimiz iyi, üç yaşında. Görüyorsunuz bakın. Bir önceki yıldan vermiş olduğumuz, ee, bırakmış olduğumuz ufak filizler birçok sürgün yapmışlar. İşte bunları zamanı geldiğinde Budayacağız. Dört kola bırakacağız. İki e, sağa iki sola şeklinde daha sonra görüyorsunuz bağlamışız. Bunları tabi budarken söküyoruz. Tekrar kolları verdikten sonra ileriki dönemde yaprak e, olmadan tele bağlıyoruz ki tel hizasında düzgün bir şekilde yapraklama olsun. Evet. Bunlar zamanı geldiğinde budama işlemi olacak. Tarlamız bu şekilde. Burada yedi sıra paleyir cinsi dediğimiz siyah üzüm mevcut. Bunun yanında yine yedi sıra yalı dediğimiz müşküle üzümü var. Sırayla budama işlemini gerçekleştireceğiz. Bakın. Bunlar yalı üzümü. Daha eski, daha küçük odun haline gelmiş. Yaklaşık yedi sekiz yıllık bir zamanla bu hale geldi kütüklerimiz. Tabi ilerleyen zamanlarda budamasını da sizlere gösteririz. Tarlamız bu şekilde tanıtmış olduk aynı zamanda. Bağ budama işlemi yaparken şu e, kullanmış olduğumuz aleti, makası sizlere tanıtmak istedim. Markası e, Çin malı Shujineng bir budama makası. Bu makas bizim bağ budamada yardımcı olduğumuz, kullandığımız bir makas. Şöyle göstereyim. Shujineng e, yirmi beş milim on altı nokta sekiz volt e, olarak Lion tip bataryaya sahip diyebildiğimiz bir makasımız. Şuradan çalışma düğmesi var. Şuradan basalım. Evet, bastık ve şu an batarya durumunu gösteriyor. Görüyorsunuz. Batarya durumu tam şu anda full. Evet.
Çalışması bu şekilde. Sizlere uygulamalı olarak da gösterelim. Evet. Şöyle şu şekilde görüyorsunuz. Çok rahat bir şekilde hiç yorulmadan bileğiniz budama işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Şöyle. Evet, bugünlük ee, bağ budamayı gösterdik sizlere. Palayır üzümü nasıl budandı, nasıl budanır yardımcı olmaya çalıştık. Ee, sorularınız olursa yorum kısmına e, yazabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız. Herkese hayırlı günler, hayırlı işler diliyoruz. Kendinize iyi bakın.